Uşak Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Radyo ve Televizyon Programcılığı Bölümü üst sınıf öğrencilerinin geçen sene hazırlamış olduğu Üniversite Gözüyle Uşak belgeselinde Uşak'ın tarihi, doğal güzellikleri ve sosyal yapısı sunuldu. Biz de sizlere Meslek Yüksekokulu Radyo ve Televizyon Programcılığı Bölümü yeni sınıf öğrencileri olarak Üniversite Gözüyle Uşak belgeselinin ikinci bölümünü hazırladık.
Antropolojisini ve sosyal yapısını anlattığımız bu bölümde kültürüne ve folkloruna de değinerek ilkler şehri Uşak'ı bir de bizim gözümüzden sizlere sunacağız.
İnsanların alın terleriyle suladıkları topraklarda güneş gücünü göstermiş, toprağın bereketine bereket katmış. Mayasını Adem'den alan toprak da mahrum bırakmamış nimetlerinden insanoğlunu. Buğdayı, domatesi, biberiyle. Yazın sofralara getirdiği bereket, kışın sertliği karşısında çaresiz kalmış. Yaz nimetleri kurutulur olmuş avlularda. İşte böyle başlamış her derde deva tarhananın hikayesi. Biber, nane, soğan, domates, yoğurt ve unla karıştırılır. Elde edilen hamur bir bezin üzerine serilerek kurumaya bırakılır. Yaz güneşinde yeterince kuruyan hamur ufalanır. İşte böylece o tadına doyum olmayan tarhana çorbası sofralarla buluşur. Bu yeniden varoluştur. Topraktan yaratılan insanın ellerinde. Erkeklerle kadınlar birlikte çalışırlar. Tarlalarda, bahçelerde.
Uşak ilinin damak tadı denildiğinde akla gelen ilk ismi Ulubey'deyiz. Hadi bakalım hep birlikte Ulubey'e giriyoruz.
Ulubey'e geldik. Dedik ki nesi meşhur? Döndürmesi dediler. En iyi kim yapar dedik? Halime abla dediler. Şimdi Halime ablanın döndürme evindeyiz. Halime ablacığım, döndürme nedir? Nasıl yapılır?
Döndürme Ulubey'e has bir yiyecektir, börek türüdür. Döndürme iki katlı yapılır. Ama çok katlı gibi olur. Güzel bir tadı, güzel bir lezzeti var. Şimdi size de yapayım, görün, bakın ve yiyin, tadın. Oldu mu?
İki hamur arasına yerleştirilen kabak, ıspanak ve peynir döndürmenin lezzetinin sırrıdır. Geçmişte iki kat hamurdan hazırlanan tepsi közün üzerinde döndürülerek pişirilirmiş. Adını da bu pişirme şeklinden almış. Yapımı uğraştırıcı olan döndürme zamanın koşullarına uyarak fırınlarda pişer olmuş. Ama lezzeti hiç değişmemiş. Önünüze koyulan köfteyi başka yerde yediğiniz köftelerle karıştırmayın. Kıyma, nane, kimyon her köftede var. Ama ebem köftesinin sırrı başka. İçine koyulan un ile hamur kıvamına getirilen karışımdan normal köfteden farklı olarak büyük bezeler yapılır. Tıpkı börek hamuru gibi bir tabak büyüklüğünde açılır bezeler. Önce sacda kısa bir süre pişirilen köfteler sonra yağda kızartılır ve tadına doyum olmaz bir köfte olarak sofralara gelirler.
Ulubey'deki gezimizin finalini muhteşem bir şölenle, görsel şölenle kapatıyoruz. Demir tatlısının pişirilmesi gerçekten çok ilginç. Hareketleri, hamurun kabarması. Şimdi Halime ablamız bize onu gösterecek. Halime ablacığım, demir tatlısının artık pişirilmeye son aşamasındayız. Ve size bırakıyoruz, buyurun.
Tam bir öncesindeyiz. Artık bir de tatlaması var bunun. Şimdi şu şekilde demirimizi yağda kızdırdık.
Doysanız bile tatlı yenilmeden sofradan kalkılmaz. İlk görüşte şeklinden anlarsınız farklı bir tatlı ile karşılaştığınızı. Yumurta, un, şekerden oluşan hamura yağda ısıtılan demir batırılır ve adını da buradan alan demir tatlısı kızartılmaya başlanır. Ardından şerbetlenen tatlı, geçmişten günümüze uzanan bir lezzet köprüsüdür adeta.
Halime ablamızın yanından ayrılıyor, Ulubey turumuza devam ediyoruz.
19. yüzyıl doğudan batıya coğrafyaların bir karmaşa, bir kaos metaforu ise eğer, bunun başlangıcı şüphesiz ki 18. yüzyıldır. 18. yüzyılda Fransız İhtilali ile başlayan değişim süreci içerisinde bütün Batı alemi çalkalanırken bir huzur inşa olmaya başlar Uşak'ın sakin ve küçük nahiyesi Ulubey'de. Bugün Ulubey Çarşı Camii olarak bilinmektedir.
Türkiye'nin coğrafyası çok kültürlüdür. Bu kültür bir gayrimüslime bir Müslüm tapınağı inşa ettirmiştir. İslam nuru Ulubey'de bir gayrimüslim mimarın ellerinde hayat bulmuştur. Hocam bize kısaca bu caminin tarihini anlatır mısınız?
Caminin tarihi hakkında Fransız İhtilali'ne rast gelen 1789 yılında yapıldığını biliyoruz. Cami yapan mimar gayrimüslim.
1789 Fransız İhtilali tüm dünyada medeniyet ışığı olarak bilinir. O yıllarda Avrupa'da taş üstünde taş kalmazken Osmanlı binalar inşa ediyordu.
Harmanı yerinden kaldırıp üreten insanın doğumundan ölümüne, evlilikte dahi en değerli örtüsüdür çullar. Şu an bir eşme kiliminin üzerinde oturuyorum. Eşme kilimlerini bilen kişinin ağzından dinleyeceğiz.
Eşme kilimleri çok eskiden beri artık tekstil makinelerinin olmadığı çağlarda evlerin tekstil ihtiyaçlarını karşılamak için dokunmuş ürünler. Yani hiçbir ticari amaç güdülmemiş, sadece kendi ihtiyacı için dokunmuş ürünler olarak başlanmış. Ama daha sonraki yıllarda da ticari amaçla yapılan kilimler olarak iki bölümde inceleyebiliriz.
Burada bir takım semboller, simgeler, motifler görüyorum. Kimisi geometrik, kimisi bir şey anlatma çabasında. Yani bu kilimin hikayesi nedir?
Evet, anlatayım kısaca. Bu kilim hiçbir ticari amaç güdülmeden tamamen doğaçlama, yörenin, insanının ya da yörük kızının, kadının içinden geldiği gibi dokuduğu bir kilimdir. Eşmeye has bir kilimdir ve orijinalliği hala bozulmamış bir kilimdir. Bu kilimde burada bir kurt sürüsü vardır kenarında, kurt ağzı vardır. Şurada bir su yolu vardır, dere. Muhtemelen bir dere kenarında bir yörük boyunun yaşadığı bir bölge. Burada artık sevdasını, artık dünyasını anlatmış, öyle söyleyelim. Bir köşesine de şurada görürseniz imzasını da atmış. Küçük bir bebek var burada. Hayali demek ki bir bebek. Şurada da kavuşma. Bu birlikteliği temsil eder. Buraya bir sandığın içine de bunu hapsetmiş. Etrafında da muskalar var. Nazar değmemesi için artık hangi duyguları taşıdıysa onların korunması için onu bir koruma altına almış, öyle söyleyelim. Bu arada geçen su yolu da köyü yine ikiye bölen bir köy. Muhtemelen sevdiği bir insan vardı bir köyün karşı tarafında. O da bu tarafında onu figür etmiş burada. Ve çok hakikaten de böyle her zaman bulunamayacak kilimlerden Eşme'de. Çünkü bunların devamı, çünkü bu içtenlikle dokunmuyor, bu duyguyla dokunmuyor. Bu özelliğini yitirmeden günümüze saklanmış bir kilim.
Göçtük bozkırdan, göçtük ana yurdumuzdan, vatanımızdan. Sırtımızda giysimiz, heybemizde geleneklerimiz. Unutmadık aslımızı ve götürdük her yere yüreğimizi. Derinlerinde ailemiz ve vatanımızla birlikte, yüce bir hayal uğruna. İşte kilim de bizim vatanımızdan getirdiğimiz geçmişimiz, o topraklara özlemimizdir.
Efe'nin oyununu izlese de sevdiğinden başkası yoktur gözünde beyazlar içindeki gelinin. Erinin elini hiç bırakmamıştır. Ne Horzum yörüğü olup bu topraklara yerleşirken ne de bu topraklar için kurtuluş mücadelesi verirken.
Sebaste'den bir rüzgar eser, geçmişin tozunu günümüze taşıyan. Aba seslenir balkondan bacısına. Sarpana, talibin var. Bu topraklarda Sarpana'ya talip olmak demek, baştaki örtüye, yürekteki sevgiye yarenlik etme isteği demek.
Uşak efelerinin ayaklarını bastığı bu dağlarda rengarenk çiçekler açar. Kırmızıya çalan bu topraklarda bir çiçek vardır. Nazlı geliniyim ben bu dağların, dercesine salınan. İtecik lalesidir bu gelinin adı.
Adını bulunduğu dağdan alan İtecik Lalesi, Mayıs ayının son haftasında 10-15 gün çiçek vermesiyle bilinir. Sadece Uşak bölgesinde bulunan İtecik Lalesi 1850 metre yüksekliğinde yetişmektedir. Türünün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasından dolayı Uşak Çevre ve Orman İl Müdürlüğü'nce koruma altına alınmıştır.
Tek oluşu yetmezmiş gibi ömrü de kısadır. 15 günde var olduğu toprağa kafasını yaslar ve biter kısacık ömrü. İtecik lalesi solsa da, yükselse de binalar, yeşilin hakimiyetine hiçbir zaman gölge düşüremez bu dağlarda. Yüzlerce yıllık meşe ağaçları yıllara inat yaşamına devam etmektedir. Bu koca gövdeli ağaçların gölgelerinde kimi zaman çocuklar oyunlar oynar, kimi zaman yetişkinler piknik yapar.
Yüzlerce yıl yaşayan palamut ağaçları 25 metreye varan boylarıyla bilinirler ve 3 yaşından itibaren meyve vermeye başlarlar. Bu palamut ağacının en önemli özelliği ise Kurtuluş Mücadelesi yıllarında Mustafa Kemal Paşa'nın gölgesinde dinlenmesidir. Uşak Eşme ilçesinin yüzyıllık palamutu bölgeye düşen yıldırımlar sebebiyle kurumaya başlamıştır.
Etrafta daha barut kokusu vardır. Milli mücadele başarıyla atlatılmış, Ege Kurtuluş Savaşı'ndan alnının akıyla çıkmıştır. Ve Uşak'ın kurtuluşunun üzerinden 2 gün geçmiştir ki Gazi geldikleri gibi gidenlerin arkasından bakmaktadır. Eşme'deki bu palamut ağacının altından.
Tarih ne ile var oluyorsa dünyada, o Karahallı'da başlamıştır elbet. Eserlerdir, imaretlerdir tarihi simge kılan. Ve Karahallı'da 2500 yıllık bir eser, Uşak'ın tarihiyle bugün arasında bir köprü olarak durmaktadır hala.
Frigyalılardan kalma 2500 yıllık Cılandras Köprüsü, iki tepeyi birbirine bağlayan ve fil ayağı olarak adlandırılan iki ana gövdeden oluşmaktadır. Banas Çayı'ndan 17 metre yükseklikte bulunan Cılandras Köprüsü'nün uzunluğu ise 24 metredir. Cılandras taşlarının yapısı ise üzeri kalemle işlenmiş ve zıvanalı olarak birbirine geçmelidir.
Bir ormanın sessizliği ve dik kayaların asaletiyle. Kah su yeşildir, kah orman yeşil. Yemyeşildir Karahallı, hayatın fışkırdığı yerde.
Su akar yolunu bulur ve bir gözyaşı gibi dökülür sevdalara.
Banaz Çayı'nda tarih çağıldar 2500 yıldır ve tarihi Kral Yolu üzerinde açılan Anadolu kapıları Avrupa'ya yol olmuştur. Bu yola bir uç beyi baş koyar ve yakar 600 yıl yanacak meşaleyi. 19. yüzyıla gelindiğinde bu meşalenin torunu Abdülhamit tuğrasını Uşak'a vurur ve dikilir minareler, kubbeler. Abdülhamit'in tuğrasını vurduğu Çakaloz Camii, Batı tesiriyle değişen Osmanlı mimarisinin bütün özellikleriyle görülmektedir.
النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد لأجل
Uşak İnönü Caddesi'nin arka tarafında Kurtuluş Mahallesi'nde bulunmaktadır. Koşuşturan küçük bir nahiyenin hayat birikimi önünde.
Kadın erkek, genç yaşlı, herkesin görüşlerini dinleyerek kültüründen folklorüne, kiliminden tarhanasına Uşak'ı sizlerle buluşturduk.
Üçüncü bölümü Uşak sanayisi ve ekonomisi üzerinden çekilecek olan Üniversite Gözüyle Uşak belgeselimizi alt sınıfımıza bırakıyoruz. Onların gözünden Uşak sanayisi ve ekonomisi sizlere sunulacak.